Dolar günümüz var.
Benim günüm kanki.
E peki şu camların hali ne? Onca insanı bu camlarla mı karşılayacaksın kanki?
Sildim kanki, sildim, çıkmıyor.
Böyle pasaklı insana hiç tahammülüm yok. Dolardan daha değerli bir bez veriyorum, kıymetimi bil. Ama bu bezi kullanmadan önce yarım saat sıcak suda bekletmeyi unutma. Güzelce sıktırıp bir güzel çırp. Cam sil kullanmadan camları pırıl pırıl etmenin keyfini sür. Evet, yanlış duymadınız. Deterjansız bir temizlik. Sildiğiniz yerde leke iz bırakmıyor. Bakar mısınız, camlar ayna gibi parladı. Misafirler gelecek, hala uyuşuk uyuşuk temizlik yapıyor. Yemin ederim benim tahammülüm yok. Aldım elinden bezi, bir güzel oynaya oynaya temizlik yapıyorum. Sadece camlarda mı kullanacağız? Hayır. Arabanızda, mutfağınızda, banyonuzda, her yerde kullanabilirsiniz bu bezi. Ev hanımlarının vazgeçilmezi, beylerin hayran kaldığı bez bu bez. Paketinde üçlü olarak geliyor. Fiyatı da çok uygun. Gördün mü, hamaratlığım her yerde belli oluyor. Tüm camları şipşak temizledim. Maşallah, camlardan çıkan pisliğe bakar mısın? Camı ben temizledim, dolarları bu olacak. Oldu mu bu iş şimdi?